Karşılaşmanın ilk düdüğü çaldı. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Sakatlıktan uzak. Ödemişspor maça başladı. Uğur Güzelce. Uğur Güzelce'nin pası isabetsiz. Taç kullanacak. Orada Burak Barış ile Çaybaşıspor. Golsüz eşitlik sürüyor. 17. dakikayı da yarıladık sayılır Torbalı'da. Çalımlar içeriye doğru. Mehmet Gürleyen ısrarla takibini sürdürdü. Cihat'a da topu kazandırdı. Bu arada evet Şamil içeri sızdı dediğim anda offside bayrağı havada. Ağlara giden bu top gol değeri kazanmıyor. Gürkan Yörük, Uğur Güzelce, Uğur Güzelce, tekrar Emirhan. Gürkan'ın pası Sercan karşılıyor orada savunmaya yardımcı. Şimdi Cihat, Uğur Güzelce. Uğur Güzelce'den Şamil'e, Şamil, Uğur Güzelce, Cihat, Ödemişspor'da arka arkaya paslaşmalar. Bu arada Cihat yerde. Sert bir müdahale olduğunu belirtiyor hakem. Faul diyor. Cihat da sakatlık geçiriyor orada. Gündüz'ün müdahalesi. Cihat yerde. Furkan Orak. Ödemişsporlu oyuncular ceza yayı ve çevresine kümelendi. Furkan ortaladı. Şimdi Cihat arkaya doğru sektirdi. Bir kafa ve top ağlara gidiyor. Mehmet Gürleyen atıyor. Cihat'ın kafayla arkaya sektirdiği top. Mehmet Gürleyen bu pozisyonda savunmadaki boşluğu affetmiyor. Ödemişspor aradığı golü 37. dakikada Mehmet Gürleyen'le buluyor. Bu arada pozisyonun tekrarını izliyoruz. İşte Cihat arkaya sektirdi. Mehmet Gürleyen kafayı vurdu. Kaleci Davut için fazla yapılabilecek bir şey yoktu o noktada. Çatı sistemini ayakta tutan direkler görüş alanımızı elbette engelliyor. Biz de pozisyonları aktarırken bir hayli zorlanıyoruz. Bunu da belirtelim. Kamera açımızı da bu sebepten direklerden etkilenmeyecek bir noktaya yerleştirmek durumunda kaldık. Torbalı'da futbol severlerimizin bilgisine sunalım bunu da. Şimdi o noktada Ayberk'i görüyorum. Köşe gönderinde korner kullanıyor Ödemişspor. İçerisi kalabalık. Ayberk ortaladı şimdi Mehmet Gürleyen'e doğru. Umur da orada. Kaleci tek yumruk. Dönen top Mehmet Mustafa Can Dilşen vuruş. Savunma karşılıyor. Ancak istediği gibi uzaklaştıramadı Hüseyin. Ama Mustafa Can'ın pası da gelişi güzel olunca Çaybaşıspor için tehlikeye dönüştü. Şimdi Halil'in pası Sercan'a. Sercan kaleciyle karşı karşıyaydı ancak offside bayrağı havada. O noktada Hüseyin Gegeroğlu'nun offside bayrağı havadaydı.
Mustafa Can Dilşen alabilecek mi önüne? Mustafa Can topu saklamayı başardı. Mustafa Can. Mustafa Can. Mustafa Can karşısında Hüseyin var. O geride Uğur Güzelce'yi gördü. Uğur Güzelce yükseltti. Savunma karşılıyor orada ve Yusuf'un karşıladığı bu topla birlikte ilk yarıda sona eriyor Torbalı 7 Eylül stadında. Ve maçın hakemi Uğur Binici topu beyaz noktaya bıraktı. İkinci yarı için gelecek ilk düdüğü bekliyoruz. Ödemişspor ilk yarıyı 37. dakikada Mehmet Gürleyen'in kafa golüyle 1-0 önde kapatmıştı. Bakalım ikinci yarı futbol adına bizlere neler getirecek Torbalı 7 Eylül stadında ve ikinci yarıya Torbalı Çaybaşıspor başladı. Güzel bir ikinci devre olmasını diliyoruz. Sercan Arasan pası Hüseyin'e. Hüseyin'den tekrar Sercan'a. Sercan'dan Hüseyin'e. Savunmada paslaşıyor şu an Çaybaşıspor. Yusuf. Yusuf'un pası Ahmet'e. Ahmet. Ahmet yükseltti. Mert. Cihat'tan önce topa sahip oldu Mert. Kafayla indirdi. Orada Burak. Burak'ın da ilk yarıdan sarı kartı vardı. Burak'ın pasında Halil topu oyun alanında tutamayınca taç atışı Ödemişspor'un oldu. Furkan Orak kullanıyor taç atışını. Furkan. Furkan'dan Umur'a. Umur. Umur Cihat'ı gördü. Cihat önünde boş bir alan var. Cihat'ın pası Şamil'e güzel. Şamil ceza alanına girdi. Şamil vuruyor, top ağlara gidiyor. Şamil Günay Cihat'ın pasında klas bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Ödemişspor 46. dakikada 2-0 öne geçiyor. Ödemişsporlu oyuncular köşe gönderine doğru kümeleniyor. Gol sevincini orada yaşıyor. Şamil Günay net bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Gollerine Torbalı deplasmanında da Çaybaşı deplasmanında da devam ediyor. İşte gol anını tekrar yaşıyoruz. Şamil dar açıya rağmen hiç bekletmeden uzak direğe doğru net bir vuruş yaptı. Kaleci Davut'un yine yapabileceği fazlaca bir şey yoktu ve Ödemişspor 2-0 yakaladı. Torbalı Çaybaşıspor karşısında ikinci yarının başında rahatladı. Skor anlamında kale vuruşunu yapacak Serkan Gazel, Mehmet Çetin'e, Mehmet Çetin tekrar Serkan'la paslaştı. Şimdi Emirhan. Emirhan kaptanlık pazı bandı şu anda Emirhan'da. Sahanın en tecrübelisi dediğim gibi. Mustafa Can çıkmasına izin vermedi. Tekrar Uğur'dan güzel bir pas Mustafa Can. Mustafa Can'ın pası Mehmet Gürleyen'e. Mehmet Gürleyen korumayı başardı Mehmet. Pası Cihat'a. Cihat. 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 3 kişinin arasında yerde. Bu müdahale için faul kararı geliyor. Yusuf'un müdahalesi sert. Gürkan Yörük kullanıyor serbest vuruşu. Gürkan şimdi havalandırdı. Arkaya doğru Uğur kafa, kaleci müthiş bir kurtarışa imza attı Davut çizgi üzerinde.
Hazırlık pasları Ödemişspor'da Uğur ters kanadı düşündü. Şimdi arkaya sarkan Şamil. Şamil karşı karşıya. Şamil. Şamil vuruyor. Top yandan avuta gidiyor. Çok net bir fırsat. Kaçıyor Ödemişspor adına. Uğur güzelce geldi, kademeye girdi. Çaybaşıspor adına gelişebilecek atağı bitirdi. Serkan'ın pası. Ali Örsan girdi araya. Sercan'a pas. Sercan Serkan'la karşı karşıya. Sercan vuruşunu yapamadı. Serkan kalesinde değil ancak Çaybaşıspor bu önemli pozisyonu harcamış oluyor. Serkan'ın pasında top Ali Örsan'da kalmıştı. Ali Örsan'ın pasında Sercan bir türlü vuruşunu gerçekleştiremedi. Çaybaşıspor farkı 1'e indirme şansını da kaçırdı. Tire maçının ardından çıktı. Dördüncü maçı da kazanmak üzere Ödemişspor. Şirinyeri, Bayındır'ı, İşçi evlerini mağlup etmişti. Torbalı Çaybaşı karşısında da galibiyete yakın Şamil. Şamil burada ilerliyordu. Ahmet'in pası geriye kalecisine. Kaleci Davut topu oyun alanında tutamadı. Korner oldu. Halil Karataş topu çeyrek dairenin içine dikiyor şimdi. Hızlı bir şekilde kullanıyor korneri. Süleyman'la paslaştı. Halil'in offside olduğunu belirtiyor hakem. Top ağlara gidiyor ancak. Offside nedeniyle bir kez daha değer kazanmayan bir vuruş oluyor bu. Filelere giden top. Şimdi Ali Yiğit, Ali Yiğit, Ali Yiğit uzaklardan deniyor şansını. Top üstten out'a gidiyor ve Uğur Binici'nin son düdüğüyle Torbalı 7 Eylül stadında karşılaşmanın galibi 2-0'lık skorla Ödemişspor oluyor. Ödemişspor Torbalı Çaybaşı Spor'u deplasmanda 2-0 mağlup etmeyi başarıyor.